Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? İyisiniz inşallah. Sağlıklı, sıhhatli gününüz olsun inşallah. Hep beraber cümlemizde. Evet, bugünkü konumuzda yine patiğimiz. Bunu göstermiştim. İkinci videom şimdi. Topuk kısmına kadar 10 tane örelim dedik. Ve topuk kısmını buradan 3 tane olarak ayırdık. Böyle yine ortalamasını bulduk. Buldum. Şu anda 12. sıradayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11.deyim şimdi son. 10 sırada, 9. sırada 6 tane ortadan yine 17 örüp 6 tane ilmek kesiyoruz. Üçünü birlikte çekiyoruz. Üçünü birlikte çekiyoruz. Üçünü birlikte çekiyoruz. 6 tane toplam 6 ilmeği üçüncü bir kere tığda örüp bekletiyoruz. İkinciyi alıyoruz. Ondan sonra üçünü ilmeğiyle beraber çektiğimiz 9. sırada oluyor orası. Pardon. 9. sıra. 10. sırada 4'e düşürüyoruz. 6'yı tekrar alıyoruz üstünden. 3'e düşüyoruz. 6'yı 3'e düşürüyoruz. 10. sırada. 11. sırada 2'ye düşürüyoruz. Ve şimdi sonuncu sıramızı gidiyoruz. 11. sıra, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. sıramız bu. 12. sıramızda beraber gidiyoruz. Evet, trabzanlarımızı örüyoruz. Belki herkesin yine farklı kesme şekli de olabilir. Bilmiyorum. Ama benim kesme şeklim böyle. Bazen değişebilir insanlarda farklı olabilir. Gene bildiğinizi de yapabilirsiniz. Tabii ki buradan da yapabilirsiniz. Şimdi 3 taneyi ben buradaki ilmeğimi de örüyorum. Yok. Buradakinden hemen yarıda bekletiyorum. Şimdi üçünü birlikte toplayarak tığıma topladım.
Ve hepsini birlikte çekiyorum. İlmek almadan son aldığım ilmeği geçirdim hepsinden. Yani tekrar buradan ip almadım. Toplamak için onu baştaki ilmeğin başını getirdim buraya. Tekrar ondan sonra tekrar üstünü örüyorum ve ilmek alıyorum şimdi. Hemen devam ediyorum karşısını ve ondan sonra ekleyeceğiz. Ondan sonra topuk kesme işlemimiz bitmiş oluyor. Şimdi arkasını sabitleyeceğiz. Ondan sonra lastik kısmına geçeceğiz. Lastik gene aynı zaten. Aynı hep hemen hemen patiklerimin hepsinde aynı burgulu lastik. Haraşo değil, burgulu lastik. Ama herkes istediğini de yapabilir. O da açık. Orada da açık bırakıyoruz. Bırakıyorum. Beğendiğiniz lastik modellerinden koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi bu ilmeğimizi bir zincir yaparak hemen karşı ilmekten karşı ilmeği bulmaya çalışacağım şimdi. Ve en baştakini şunu zincirdeki olan baş lastiğimi şeyimi hemen o ilmeğimi oradan bu tarafa çekeceğim. Oh, pardon. Hemen çıktı. Hemen çıktı. Evet. Şimdi karşıya geçirdim. Ve buradan aşağı yine tekrar bir zincirimi de çekiyorum. Ve karşılıklı tekrar bunları sabitleştiriyoruz arkadaşlar. Hep bu aynı yöntem zaten. Belki değişik zikzak falan da oluyor ama onu henüz daha görmedim. Benim de bildiğim yöntem bu. Gene herkesin farklı ekleme şekli olabilir. Öyle de yapabilirsiniz. İğne ile de yapabilirsiniz. Dediğim herkesin kendi kolayına hangisi gelirse onunla beraber burayı kapatabilirsiniz. Benim yöntemim ben böyle. İğneyi pek kullanmayı buraya kullanmıyorum. Hemen elimdeyken tığıyla benim daha basitime geliyor. Basit geliyor bana böyle.
Evet. Şimdi bakıyorum orada bir şeyim yoksa yok. Buradan şimdi yine ipimi yukarıya getirmeye çalışacağım. Kaydırıyorum. Evet, burada da koparmıyorum ipimi. Benim de böyle kolayıma geliyor. Tekrar yukarıya buradan yukarı gidiyorum. İpimi yukarı taşıyorum. Hiç bir şeye zarar vermeden yukarı gelsin istiyorum. Ve yöntemini de böyle buldum. Kolay yöntemler arıyoruz. Ördükçe ördükçe tecrübemiz oluştuğu için böyle bir yöntemle kendime kolaylık buldum ve sizlerle de paylaşıyorum. Bu kendi yöntemim benim. Tekrar buradan, bu sefer buradan çıkıyorum. Hemen ilmeğimi alıyorum. Üste çıkıyorum arkadaşlar. Ah, tirsilmese bir de tirsiliyor. Hemen bölünüyor ip. Tabii öre öre zedeleniyor. Ondan sonra bölünüyor. Evet, şimdi hemen o boşluktan çıkarak iki zincirle. Evet. Gördünüz mü topuğumu arkadaşlar? Ne kadar güzel çıktı. Evet. Böyle çok güzel oldu. Bakın buradan aşağıya da böyle bir şey oluştu eklerken. Benim böyle kolayıma yöntemim. Benim yöntemim böyle arkadaşlar. Beğenirseniz yaparsınız. Beğenmezseniz herkes kendi bildiğini de yapabilir. Açık. Her şey açık yani. Ben sadece modeli sunuyorum. Burada sunuyorum. Onun modelini aynı yapıp eklemelerinde farklı farklı herkes bildiğini yapabilir. Açık çünkü. Biz sadece modellerimizi paylaşıyoruz. Herkesin nasıl kolayına gelirse, hiç kimse kimseye zorlama yok. Zaten herkes kendi bildiğini yaparak ilerliyor inşallah. Evet, benim yöntemim böyle olduğu için, ben böyle güzel bulduğum için arkaları muntazam duruyor. Hiç sivri durmuyor. Topuğumuza oturuyor. Bu dikişimiz, ipimizin yukarı gelmesi de hiçbir şeye zararı yok. Evet, benim yöntemim böyle. Ben hemen olduğum yere şimdi bir tane ilmek trabzon yapıyorum. Eğer çok büyük olan yer varsa gene oraya iki yapıyorum. İki kere örüyorum. Araya tek örüyorum. Evet. Tam şu ördüğümüzün ilmek başları var ya, oralara tek yapmaya çalışıyorum. Çünkü yeri var ama tek. Bu zincirlerde büyüklük olabiliyor. Oralara da iki. Gözümün hizasına göre yapıyorum büyük olan yerlere. Fazla açık kalmamak arada şartıyla ayarlıyorum kendim. Şimdi burada hemen bunun tepesine battığım için burada da trabzonumuz.
Evet, ben böyle hemen şeyimi ayarlıyorum. Hemen üstüne de zaten lastik gelecek. Üstüne de lastiğimizi yapacağız. Başladığımız yere kadar burayı döneceğiz. Döneceğim. Bundan sonra lastiğimize geçerek patiğimizi bitirmiş olacağız. Fiyonklarımız var. Fiyonk yaptım. Ama onu da bilmeyenler için başka bir videoda göstermek istiyorum. Gösterebilirim. Eğer isteğiniz varsa, bilmeyenleriniz varsa yazın. Gösterir misiniz abla diye ben hemen onu bir video yaparım. İsterseniz. Belki çoğunuz bilir diye tahmin ediyorum. Bilmeyenimiz varsa da yazın bana, gösterin diye ben gösteririm size. Hatta aslında saydım. Burayı tekli örüyorsunuz. Böyle tek tek tepelere basarak örneğin üstünü tepelerden doğru sıradan burayı böyle gidiyoruz. Evet. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin, sağlık, sıhhat versin sevdiklerinizle beraber. Sağlıklı, sıhhatli ilerlemeyi nasip eylesin inşallah. Allah'ım cümlemize sıhhat, sağlık nasip eylesin. Birbirimize duacı olalım. Dua etmekten de geri kalmayalım hiç. Şükrümüzü her zaman daim olsun. Sonsuz olsun inşallah. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz aynıyız. Değişik olan bir şey yok. Bu dünyada olanların hepsi bu dünyada kalıyor. Hiçbir şeyi getiremiyorsun. O yüzden bu dünyada olanları da paylaşmak çok güzel bir şey. Paylaşmayı sevmeliyiz. Birbirimizi desteklemeliyiz. Birbirimize yardımcı olmalıyız. Nereye kadar gideceksin? Nereye kadar? Çünkü gidecek yer yok. Yuvarlak. Çıkışı yok. Nereye gidiyorsun? O yüzden hiç bu dünyada ne yaptıysak onunla beraber gidiyoruz. Güzel şeyler getirebilirsek ne mutlu bize. Cennetimizin kapısını açık tutalım. Kapattırmayalım. Cehennemin kapısı kapansın. Açık durmasın. Allah'ım güzel şeylerle meşgul olup güzel hayırlı işlerle dünyadan göçmeyi nasip eylesin. Evet, burası büyük şimdi. Ben buraya iki tane yapıyorum trabzon. Ve şimdi buraya tepesine bir tane ve araya da açık kalmaması açısından şu hemen şuraya Şey yapıyorum. Batıyorum ve kaydırarak hemen karşıya geçerek iki zincir çekerek hemen önden lastiğimin modeline başlıyorum arkadaşlar. Evet. Ben bunun pardon, doğru ip değişimi yapacağım ben burada. Pembe ipimi alacağım. Bunu da pembe ipimle yapıyorum. Lastik yöntemini ben burada ip değişikliği yapacağım şimdi arkadaşlar. İsterseniz ben burada hemen bırakayım. Göstermem gerekmiyor. Değil mi? Biraz önceki videolarımda göstermiştim. Aynı lastik. Göstereceğim şimdi patiğimin eşini. Şimdi bu şekil yaptık trabzonu. Hemen burada şimdi lastik var. Ben buradaki şimdi pembemle yapıyorum ve öbür eşini göstereceğim şimdi. Evet, öbür terli hemen patiğim de bu. Böyle yapmıştım arkadaş. Pembe arkadaşlarım. Pembeyle. Şimdi trabzonu yaptıktan sonra yaptım bunu şimdi trabzon ördüm. Hemen pembe ipimle lastiğime geçiş yapacağım. Aynı, hiçbir şey değişiklik yok. Hemen lastiğimizi yuvarlak şekilde iki sefer istediğiniz kadar, siz kendinize kalmış 3 veya 4 o açık. İsteyen istediğini koyabilir, yapabilir. Başka lastik koyabilir, böyle koyabilir. Bunun modeli böyle iki sıra lastik. Bitmiş hali de bu. Tekrar bunların da fotoğraflarını koyacağım. Evet, fiyonklarımız böyle hemen kenarında fiyonk yaptım. Tekrar öbür patiğimin fiyonku da bu. Öbürünü de bunu da dikeceğim. Hemen buradan zaten geçiş yapıp ipim, iğnem bekliyor hazır zaten böyle. Hemen iğnemle sabitliyorum patiğimin burasını. Hemen buradan altlardan bu ortadan sabitliyorum. Eğer ki bunu da fiyonku da öğrenmek istiyoruz, biz onu bize gösterir misiniz diye yazarsanız ben size ayrı bunu bir video yaparım. Gösteririm arkadaşlar nasıl yapıldığını. Çok kolay, çok da basit ama gene de tabii ki dikkat edilmesi yerler var, sayılar var. Sayılar var. O sayıları dikkat etmezsek farklı duruyor. Sayıları çok dikkat edersek çok muntazam şekilde tabii ki ilerliyor. Gösteririm, hiç problem değil. Yeter ki yazın, fiyonkları da gösterir misin abla diye. Ben hemen onu bir video yapar sizlere gösteririm sevgili arkadaşlarım. Hiç problem, sorun değil. Her şeyi hemen hemen örgümü, modelimi paylaşmaya çalışıyorum ve çalışacağım da Allah'ın izni, Allah izin verdikçe, sağlık sıhhat olduğu müddetçe. Evet, burada bitiriyorum. Burada patiğimiz ben burada bitmiş oluyor. Bitmiş hali arkadaşlar. Bitti çok şükür. Lastiğimize geçeceğiz. Pembe ile yapacağım. Onun için şimdi sizinle beraber bildiğiniz için göstermiyorum orayı. Ama böyle bitişi. Evet, patiğimizin bitişi bu arkadaşlar, sevgili kardeşlerim. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tekrar fotoğrafını koyacağım.
Bitmiş halini, resimlerini koyacağım. Oradan da detaylı olarak görürsünüz inşallah. Beğendiyseniz yapmanızı tavsiye ederim. Çok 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 güzel, çok muntazam ve çok şık duruyor. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğendiniz. Beğendiyseniz beğeni yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Sizleri Allah'ıma emanet ederekten saygıyla, sevgiyle kucaklıyorum. Sağlıklı kalın, sıhhatli kalın, huzurlu, mutlu, sevdiklerinizle beraber huzurlu, mutlu, sağlıklı gününüz sonsuz ve daim olsun cümlemize inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.